Telegram kanalımızdan sizden gelen sorular var. Evet, bu soruları cevaplandırmak istiyorum. Sorularla ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum. Bu tür soruları bir daha kaçırmamanızı istiyorum. Evet, aslında sorumuz çok zor değil ama görmemiz lazım olan birkaç şey var. Şöyle, soru şu: eksi 5 küçükmüş x'ten, o da küçükmüş 4'ten. Eksi 3 küçük eşitmiş y'ye, o da küçük eşitmiş 2'ye. Evet, x ve y'nin aralığını vermiş. Olduğuna göre x kare artı y küp ifadesinin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Burada hatayı nerede yaparsınız? Burada, şurada yaparsınız. Tam sayı değerleri dediğine göre o zaman x ne olabilir? X en küçük eksi 4 olabilir. Eksi 4'ün karesi 16 olur. İşte hatayı burada yaparsınız. Tam sayı demiş. Ama neye tam sayı demiş arkadaşlar? Bu ifadenin alabileceği en küçük en büyük tam sayı değerleri sormuş. Şimdi x'in aralığı burada. X'in aralığı buradaysa x kaç olabilir? Tam sayı dememiş ki. X ne olabilir? Reel sayılardan değil mi? Gerçel sayılardan x ne olabilir? X en küçük, x'in alabileceği en küçük değer ne olabilir? Eksi 4,9999 gibi bir şey olabilir. Neye kadar? Bilmiyoruz ki işte, bilmiyoruz yani. Bilmediğimiz için ne yapacağız? O zaman diyeceğiz ki o zaman x öyle bir şey olmalı ki şu eksi 5'in karesinden daha küçük olmalı. Değil mi? Eksi 5'in karesinden. Çünkü 4.99'un karesini hesapladığınız zaman 24 küsur bir şey yapacak. O halde 5'in karesi de 25. O zaman x karenin alabileceği değerler, yani x'in alabileceği değerler bunlarken bunun karesinin alabileceği değerlerden bahsediyoruz arkadaşlar ki x karenin alabileceği değerlerden en babası, en büyüğü 24, tam sayı değerlerden bahsediyorsak 24, 23 diye gider. Kaça kadar? 0'a kadar iner. 0'dan da tekrar 16'ya kadar çıkabilir. Nihayetinde 16 olabiliyor. Bu da eksi 5'e bağlı olarak, yani eksi 4 olduğundan dolayı 16 olabiliyor falan. Bu tarafa doğru gittiğiniz zaman yine 15 küsür olabiliyor. Dolayısıyla 15 de dahil. 16 da var işin içinde bu tarafta olduğu için. Bu tarafta olduğu için 0 da var. Değil mi? 0, 0'ın karesi 0'dır. Böyle gider gider ve 0'a kadar gider. Devamında yine 16'ya 15'e kadar çıkacak ama o da zaten bu aralıktadır. Yani x'in alabileceği en büyük bu, en küçük de bu arkadaşlar. X karenin düzeltiyorum, x karenin. Peki y küpün alabileceği, y'nin küpüne baktığımız zaman arkadaşlar burada işimiz kolay. Şöyle eşitlik var. Hem küçük hem eşit olabilirmiş. Hem büyük hem eşit olabilirmiş. Dolayısıyla burada y'nin küpünün, çünkü negatif bir ifade var burada, en küçük olması ne demek? Eksi 3'ün küpü eksi 27 demek. Evet, y'nin küpü de eksi 27 ile gelir. 27, 26, 25 diye düşer aşağı doğru. Bu en küçük olan kısmıdır. Gelir 0 olabilir. 1, 2, 3, 4 derken 2'nin küpü yani 8'e kadar gelir. Böyle gelir, artı 8'de tıkanır. 8'den sonra öteye gitmez. Zaten bize neyi sormuş? X kare ile y küpün toplamlarının demiş. Bak şu ifadeyi toplayacağız. Bu ifadenin en küçük olması ne demek? Bu ifadenin en küçük olması. X kare artı y küpün en küçük olması demek. Bunların en küçüklerini toplamak demek. Bu da 0 ile eksi 20 demek. Yani şöyle yazıyorum. X kare artı y'nin küpü Şöyle en küçük. Kaç olur? X kare 0 artı y'nin küpü eksi 27 olabilir. Artı eksi 27. Bu ne demek? Eksi 27 değil mi? En küçük değeri eksi 27 olur. Peki bunun en büyük değeri nasıl olur? Bu en küçük değeriydi. En büyük değeri de şöyle olur. X karenin en büyük değeri 24 artı y küpün en büyük değeri 8 artı 8 değil mi? Eşittir. En büyük değeri ne olur? 24, 8 daha 32 olur. O halde bulduk. Neyi sormuş? En küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Bak önce onları bul demiş. Alacağı değerleri bul. Sonra bunların en küçük en büyük toplamlarını bul. Buldukların değerleri de bir daha topla demiş. Yani 32'den 27'yi çıkartacağız arkadaşlar. Niye çıkartıyoruz? Çünkü topladığınız zaman eksi 27 artı 32, 32'den 27 çıkar. Bu da 5 demektir arkadaşlar. Cevabımız da E seçeneğinde verilmiştir. Evet, budur arkadaşlar. Şimdi bak bir de sayı doğrusunu da göstereyim size, mantığını vereyim. Öyle havada kalmasın yani, ezbere gitmeyin. Şöyle bir sayı doğrusu düşünün. Bu sayı doğrusu üzerinde bir tane sıfırımız var. Burada birimiz var. Burada ikimiz var. Burada üçümüz var. Evet, dördümüz var diye gider. Burada ne var? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye gider. Şimdi evet, bizim aralığımız neymiş? X'imiz eksi 5 ile 4'ün arasında. Şu arada bir yerde. Şu ikisinin arasında x değerim. X burada. X burada işte eksi 4 küsür bilmem kaç dahi olabilir. Çünkü tam sayı değil x'imiz. Anlaşıldı mı? Evet. Y değerimiz de yine aynı şekilde neydi? Eksi 3 ile 2'nin arasında. Y değerimiz de şu aralıkta diyelim. Ama dahil olduğu için bunları da dahil edersiniz. Buradakilerin karelerini hesaplarken en uçtakinin karesine bakarsınız. Burada 25'tir. Buradaki en uçtaki ifademiz kaç? 4, 16'dır. O zaman diyeceksiniz ki 16 ile 25'in arasında olmalı bu ifade. Yani şöyle 16 ile 25'in arasında olmalı. Evet, ama şöyle düşündüğünüz zaman buralarda yine 16'dan büyük ifadeler çıkar karşınıza. O yüzden şunu düşünmelisiniz. 16 öbür tarafta kapsadığı için. 16 ifademiz diğer tarafı da kapsıyor arkadaşlar. Şöyle, çünkü bunlar eşitlik durumu söz konusu. Yani eksi 4'e geldiğinizde 16'yı görürsünüz. Burada 16'yı göremezsiniz. Çünkü bu dahil değil. 15 küsürler vardır yani. Buraya kadar 16. Demek ki buradan sonrası da yine şuradan sonrasını kapsadığı için arkadaşlar ne diyeceksiniz? Burası 0 ile 24 kapalı aralığındadır. Kapalı aralığındadır. Evet, şöyle kapalı derken 0 olabilir ve 24 olabilir anlamına geliyor. Diğerinde de yine buradan baktığınız zaman eksi 3'ün karesi 27 olabilir. Eksi 27 artı 2'nin karesi de bu da ne olabilir? 8 olabilir. Yani bu şekilde. Evet, mantığı da bu arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci sorumuz bu daha kolay aslında. Şöyle bir şey var burada. X küçükmüş mutlak değer x'ten, o da küçükmüş x'in karesinden. Şimdi bir sayı mutlak değerinden küçükse o sayı nedir? Negatiftir. Tabii tabii negatiftir. Yani x'in negatif bir sayı olduğu kesin. Çünkü karesi de pozitif bir sayı olacak. Bu da kesin. Çünkü mutlak değeri Karesinden daha küçük ve kendisi de ondan daha küçük. Dolayısıyla bu negatif bir sayıdır. Negatif bir sayının aralığı bir kere bu olmaz. X 1'den büyük olmaz. Ondan sonra eksi 1 ile 0 arasında olması için basit kesir olması lazım. Ama negatif basit kesir. Eksi 1 ile artı 1 arasında. Evet, bu da hem negatif hem pozitif basit kesir olabilir demek istiyor. Yani şunu demek istiyor. X 1 bölü 2 olsaydı 1 bölü 2'nin karesi ne yapardı? 1 bölü 4 yapardı. Ama 1 bölü 4 1 bölü 2'den daha küçüktür. Bu da olmaz. Yani şu aralıkta olmaz. Pozitif aralıkta olmaz. Peki negatif aralıkta olur mu? Eksi 1 bölü 2'nin karesi ne demek? Artı 1 bölü 4 demek. Evet, 1 bölü 4 daha büyüktür. Neyden? Eksi 1 bölü 2'den. Eksi 1 bölü 2 burada olsa mutlak değeri ne? 1 bölü 2 olur. Ama ne oldu? Mutlak değeri 1 bölü 2 çıktı. O halde bu daha büyük. Yine eşitlik sağlanmaz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burayı da sağlamaz. Ama şu olur. İşte. Sorumuzun cevabı şudur. X öyle bir sayı ki eksi 2 gibi birden daha küçük bir sayı. Eksi 1'den. Değil mi? Evet, x eksi 1'den daha küçük bir sayı. Yani 2 küçük eksi 1. Eksi 2 yani eksi 1'den küçük bir sayı. Sebebi şu. Yerine koyun. X gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Küçüktür. Mutlak değer x yani eksi 2 mutlak değer dışına artı 2 çıktı. Güzel. Eksi 2'nin de karesini aldım. Bu da 4 çıktı. 4 2'den büyük. 2 de eksi 2'den büyük. Bunu sağlayan tek değer aha burası arkadaşlar ki doğru cevabımız da D seçeneğidir. Evet, aslında sorularımız çok zor değil. Size mantığını vermek istiyorum. O yüzden anlatmak istedim yani. Öyle yazarak çizerek olmaz. Gerçekten bu şekilde anlatarak faydalı olacağını düşündüm. Evet kıymetli arkadaşlarım, umarım faydalı olmuştur. Evet, bu videoyu da izlediyseniz bu soruları artık daha kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.